İç varlığınız her zaman için saflığın beyaz ışığıyla çevrelenmiş durumda. Beyaz ışığı iç benliğinizde kabul ettiğinizde bir sevgi kaynağı durumuna geliyorsunuz. Bu beyaz ışık sizin için Allah sevgisini simgeliyor. Sizi her zaman kötülüklerden koruyor. Beyaz ışık evrende en büyük gücü, sevgiyi temsil ediyor. Bu beyaz ışık sizi tüm kötülüklerden, tüm dış etkilerden koruyor ve çevrenizde koruyucu bir sevgi duvarı oluşturuyor. Bu ışık sizin zırhınız. Siz bir sevgi kaynağısınız. Bundan böyle şu sözleri tekrarlamanız yeterli olacak. Korunmanın beyaz ışığını iç benliğime kabul ediyorum deyin. Korunmanın beyaz ışığını iç benliğime kabul ediyorum deyin. Böylece size ait aşkın koruma olgusu gerçekleşecek ve her meditasyon seansında sizi bir sevgi zırhıyla kuşatarak harekete geçecek. Sizi saflığın ışığıyla kuşatacak ve sizi koruyacak. Ne zaman korunmanın beyaz ışığını iç benliğime kabul ediyorum deseniz, varoluşun kendisi sizi koruyor. Sevgi sizi koruyor. Unutmayın, korunmanın beyaz ışığını iç benliğinize kabul ettiniz. Kendi iç uzamınızda omurganızı hayal ediyorsunuz şimdi. Omurganızın her bir omuru kesin ve net bir şekilde gözünüzde canlanıyor.
Omurganızın üst ucundan başınızı görüyorsunuz. Omurganızın bitiminde enerji dalgası durumunda yükselmek için hazır bekleyen Kundalini'nin enerjisinin bulunduğu boş bir merkez görüyorsunuz. Kundalini enerjisinin, ışık hüzmelerinin, gücün, enerjinin, dirimselliğin, ruhsal gücün bir ve aynı şeyler olduklarını biliyorsunuz. Kundalini, dirimselliğin ışık hüzmeleri olarak tüm meditasyonlarınıza enerji verdiğini biliyorsunuz. Kendinizi omurganın bitimindeki boş merkezde, Kundalini enerjisinin bulunduğu yerde ışık hüzmeleri olarak görüyorsunuz. Omurganızın bitimindeki güç rezervuarı ışıkla dolu şu anda. Enerji dolu, ışık dolu. Kundalini'nin dönmeye ve çözülmeye başladığını, bir ışık demeti gibi omurganızda yükseldiğini görüyorsunuz. Kundalini ışığı çok büyük ve dirimsel bir güç. Bu ışık büyük bir ruhsal enerji kaynağı. Şimdi ışığın yükseldiğini ve cinsel organlarınızın bölgesindeki ruhsal merkezinize değdiğini hissediyorsunuz. Işık değdiğinde bu merkezinizin dönmeye ve ışıl ışıl parlamaya başladığını görüyorsunuz. Bedeninizin bu bölgesine bir sıcaklık yayılmaya başladığını ve enerjiyle parladığını hissediyorsunuz. Işık şimdi omurganız boyunca yükselmeye devam ediyor. Işık yükseliyor ve güneş sinir ağınızdaki merkeze değiyor. Şimdi daha da yükseliyor ve kalp merkezinize dokunuyor. Işığın gücü kalbinize değiyor. Kalbiniz ışıkla dop dolu parlıyor. Kalbinizdeki sıcaklığı hissediyorsunuz. Kalbinizin daha hızlı atmaya başladığını ve ışıl ışıl parladığını hissediyorsunuz. Kalbiniz ışıl ışıl parlıyor. Bütün bedeniniz giderek daha da çok parlıyor. Enerji doluyorsunuz.
Işık şimdi daha da yükselerek boğazınıza değiyor. Buradaki ruhsal merkeziniz dönmeye ve ışıkla parlamaya başlıyor. Bedeninizdeki enerji merkezi artmaya devam ediyor ve gittikçe enerji artıyor. Işık şimdi yükselmeye devam ederek kaşlarınızın arasındaki merkeze değiyor. Bu sizin üçüncü gözünüz. Bunu biliyorsunuz. Üçüncü gözünüzün açılmaya başladığını görüyorsunuz. Bu merkezin açıldığını ve ışıkla dolduğunu görüyorsunuz. Üçüncü gözünüzün açıldığını gördüğünüz zaman alnınızın tam ortasında bir sıcaklık hissediyorsunuz. Şimdi bu merkez başınızın içindeki enerjiyi başınızın üstünde bulunan merkeze ışık hüzmeleri olarak aktarıyor. Kundalini enerjisi başınızın en üst noktasına değiyor. Buradaki ruhsal enerji merkezinizin dönerek ışıldamaya başladığını hissediyorsunuz. Ve başınızın üzerinden bir fıskiye gibi ışık yağdırıyor. Işık bir taç takıyorsunuz adeta. Enerjiyle parlıyorsunuz. Işıkla parlıyorsunuz. Bütün bedeniniz ışık ile, enerjiyle ışıldıyor. Şu andan sonra şu sözleri her söyleyişinizde bu enerji harekete geçecek. Işık beni enerjiyle dolduruyor deyin. Bunu her söyleyişinizde yaşamsal, ruhsal enerji omurganız boyunca yer alan tüm ruhsal merkezlerinizi çalıştırıp dönmelerini, ışıkla parlamalarını, enerjiyle parlamalarını sağlayacak. Kendi kendinize yalnızca ışık beni enerjiyle dolduruyor demeniz yeterli. Bunu söylediğiniz anda bütün bedeniniz enerjiyle dolacak. Bütün meditasyon süreçlerinde her zaman için sevgi ve iyilik adına kullanarak bu enerjiden yararlanabilir ve onu yönlendirebilirsiniz. Işık beni enerjiyle dolduruyor demeniz yeterli. Bunu söylediğiniz zaman güç ile parlayacak, ışık ile parlayacaksınız. Meditasyon, sevgi ve iyilik adına yönetmek üzere bu enerji kaynağı size ait artık.
İç benliğinizi ve dış benliğinizi farklı ve birbirinden ayrı olarak algılıyorsunuz. İç benliğiniz sizin gerçek benliğiniz. Dış benliğiniz ise sizin dış dünyaya tanıttığınız benliğiniz. İç benlik. İç benliğiniz varlığınızın içinde ve mutlak bir barış durumunda bulunuyor. İç benliğiniz her türlü gerilimden bütünüyle uzak. Yaşam sizin için bir sevinç kaynağı. Yaşam sizin için varoluşun bahçesinde oynamaktan keyif aldığınız bir oyun. Varoluş eğlenceli bir şey olduğu için siz de tadını çıkarıyorsunuz. Varoluş içinde rahatlıyorsunuz. Varoluşun yaşamda sizin için seçim yapmasına izin veriyorsunuz. Varoluşun sizin için seçmesine izin veriyorsunuz. Varoluşunuz sizin için seçmenize izin veriyor. Varoluş kusursuz ve sizin dolu dolu yaşamanızı sağlıyor. Kendinizi varoluşla birlikte akışa bırakıyorsunuz. Varoluş içinde akıyorsunuz. Siz akarken size her yönden, her biçimde dopdolu bir yaşamın hazinelerini getiriyor. Yaşam sizin için evrende yalnızca keyif aldığınız için oynadığınız bir oyun. Yaşam bir keyif kaynağı ve artık gerilim yok. Varoluşun içinde rahatlıyorsunuz. Böyle olmaktan mutlusunuz. Bu telkinlerin her biri bilinçaltınızda kabul ediliyor ve varlığın bir parçası durumuna geliyor. Korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum deyin ve ışık beni enerjiyle dolduruyor deyin. Varlığınızın bir merkezi var. Varlık merkezini kabul ediyor ve hatırlıyorsunuz. Kendinizi bedeninizden ayrı hissediyorsunuz. Gerçek benliğinizi bedeninizin derinliklerinde, karın bölgenizdeki merkezde hissediyorsunuz. Bu merkezde yuvanızdasınız ve bütünüyle korunuyorsunuz.
Ben merkezinizde, yuvanızdayken dış dünyanın hiçbir olum, olumsuzluğu size asla dokunamaz. Bu merkez sizin kaleniz. Artık varlığınızı hissediyorsunuz. Varlık merkezini duyumsuyorsunuz ve varlık merkezini biliyorsunuz. Varlık merkezinde bütünüyle güvenliktesiniz. İçinizde, karın bölgesinin derinliklerinde bulunan varlık merkezine istediğiniz anda girebilirsiniz. Merkezinizde güvendesiniz. Merkezinizde mutlusunuz. Mutlulukla tadını çıkarıyorsunuz. Varoluş içinde rahatlıyorsunuz. Varlık merkezini biliyorsunuz. Yaşama tanık oluyorsunuz. Bakış açınız birçok bakış açısına dönüşüyor. Dünyayı gözlemleyişiniz sayesinde yaşamı tanık olduğunuz yüksek bilinçliliğe dönüştürüyor. Dünyadaki bütün hareketler sahnede izlediğiniz bir oyun ya da perdede seyrettiğiniz bir film gibi görünüyor. İzlerken her anın keyfini çıkarıyorsunuz. Ama izlediklerinizin dışında kalıyorsunuz. Dünyada olanların dışında kalıyorsunuz. Çünkü yaşamı bir sahne oyunu gibi izliyorsunuz. Yaşamın tanığı olduğunuz için bakış açınız bakış açılarına dönüşüyor. Siz yaşamı izleyen bir bilinçsiniz. Bir tanık olarak yaşamı izlemek çok eğlenceli. Çünkü yaşam önünde ilginç bir oyun sergileniyor. Mutlulukla yaşamın tadını çıkarıyorsunuz. Varoluş içinde rahatlıyorsunuz. Varlık merkezinizi biliyorsunuz. Yaşamın tanığısınız. Evet, korunmanın beyaz ışığını iç varlığınıza kabul ediyorsunuz ve ışık sizi enerjiyle dolduruyor. İlahi bir varlık olduğunuzu hatırlıyorsunuz ve o varlık sizin içinizde. İlahi bir ölümsüzlüğe sahipsiniz. Evrenin bütünü sizin oynadığınız bir bahçe. Yaratılışın bütünlüğü sizin tadını çıkarmanız için var. Evren sizin oyun bahçeniz. Varoluş sizin arkadaşınız. Siz ve varoluş teksiniz. Varoluş içinde rahatlıyorsunuz. Varlık merkezinizi biliyorsunuz. Yaşamın tanığısınız. İlahi bir varlıksınız.
Evet, meditasyon sizin yaşam biçiminiz durumuna geliyor. Siz meditasyonsunuz, meditasyon sizin yaşamınız ve siz yaşamı varoluşla birlikte sonuna dek tadını çıkararak yaşıyorsunuz. Kendinize verdiğiniz bu gerçekler bilinçaltının derinliklerine iniyor ve varlığınızın bir parçası oluyorlar. İç benliğiniz tam bir farkındalığa ait bu gerçekleri hatırlıyor ve onlara karşılık veriyor. Siz farkına varıyorsunuz ve uyanıyorsunuz, aydınlanıyorsunuz. Benlikten ayrı olduğunuzu biliyorsunuz. Varlık merkezindeki gerçek benliğinizi biliyorsunuz. Varoluş gibi siz de mükemmelsiniz. Çünkü varoluş ve siz birsiniz. Tıpkı varoluş gibi siz de ölümsüz ve sonsuza kadar var olacaksınız. Ölüm için, ölüm sizin için özellikle varoluşun bir boyutundan diğer bir boyutuna geçmenizi sağlayan bir kapı. Siz ölümsüz ve sonsuz bir varlıksınız. Ölüm şu anda ve burada giymekte olduğunuz bedeninizi almaya geldiğinde onu bir dost gibi karşılayacaksınız. Yaşamınız bir süreklilik içinde olduğundan diğer yaşama doğru ölüm geçişini gerçekleştirirken tam bir bilinçlilik içinde olacaksınız. Nasıl kullanacağınızı çok iyi öğrendiğiniz bilinçli kendi kendine hipnomeditasyon sayesinde ölümsüzlüğünüzle ilgili bu gerçekleri bilinçaltına yerleştiriyor ve size ait olmalarını sağlıyorsunuz. Kendi ölümsüzlüğünüzü hatırlıyorsunuz. Yaşam sizin için tüm zamanlarda bir meditasyon durumunu alıyor. Varoluş içinde rahatlıyorsunuz. Varlık merkezini biliyorsunuz. Yaşamın tanığısınız. İlahi bir varlıksınız.